Şimdi arkadaşlar, favorimi buradan işaretleyeceğim. Favorim bu. Buradan favorim Cappuccino Assassino. Buradan Tung Tung Sahur. Buradan da Tung Tung Sahur. Buradan Burger Patapim. Buradan Bombardino Crocodilo. Buradan da Bombardino Crocodilo. Sonra bu. Sonra Bombambini Gusini. Yine Bombambini Gusini. Sonra Davaca Saturno Saturnita. Trippi Troppi. Frigo Camelo. Tralalero Tralala. Bonace Ambalabu. Yok ya, yine Tralalero Tralala. Yok, ben domuzları sevmem arkadaşlar. Artık bitirsek diyorum. Heh, burada da Cappuccino Assassino. Arkadaşlar, artık videonun sonuna geldik. Favorilerimi buradan işaretledim. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi akşamlar.